Fransızca derslere hoş geldiniz. Bienvenue à la leçon de français. Les verbes impersonnellere devam ediyoruz. Kişisiz eylemlere devam ediyoruz. Fransızca'da sıkça kullanılan yapılardandır. Kişisiz yapılardandır. Sıkça kullanılıyor. Il y a var demek. Il y a var. Bu da kişisiz yapılardandır. Il n'y a pas yok demek. Çok sık kullanılır Fransızca'da. Çekimsiz formu y avoir. Çekimsiz formu y avoir demiştim. Y avoir. Yani var olmak. Olan eyleminin şimdiki zaman, yani présent de l'indicatif biçimi il y a'dır. Il y a'dır. Yalnızca il kişisiyle kullanılır. Örnekler vereyim ben şimdi size. Exemple. Je vous donne des exemples. Il y a des étudiants dans le jardin. Répétez s'il vous plaît. Il y a des étudiants dans le jardin. Yani bahçede, dans le jardin, bahçede öğrenciler var. Répétez, il y a des étudiants dans le jardin. Bahçede öğrenciler var. Önce eylem, il y a, ardından da var olan şey belirtilmektedir. Önce il y a, sonra belirtilen şey geliyor arkasından. Başka bir örnek, un autre exemple. Il y a un livre sur la table. Répétez, il y a un livre sur la table. Masada bir kitap var. Il y a un livre sur la table. Masada bir kitap var. Il y a un tapis par terre. Il y a un tapis par terre. Yerde halı var. Tapis halı demek. Il y a un tapis par terre. Par terre yerde demek. Yerde halı var. Répétez. Il y a un tapis par terre. Kişisiz yapılar örnekleri. Il y a un chat devant la porte. Il y a un chat devant la porte. Devant la porte kapının önünde demek. Kapının önünde. Kapının önünde kedi var. Il y a un chat devant la porte. Kapının önünde kedi var. Şimdi eylemin olumsuzu ne pas ile yapılır. Ne'den sonra y geldiği için, sesli harfe rastladığı için, y geldiği için n'deki e düşer. Il n'y a pas biçiminde yazılır. E düşüyor y geldiği için. Il n'y a pas bu şekilde, bu biçimde yazılıyor. Ayrıca Yokluğu belirtilen şeyin önünde yer alan un, une, des artikler d, pardon, un, une, des yerine de veya d apostrof, d kesme işareti kullanılır. Örnek veriyorum. Il n'y a pas de lait dans le frigo. E'yi düştü demiştik burada. E'yi düşüyor. Apostrof Y yazılıyor. Il n'y a pas de lait. De kullanılıyor. Yokluğu belirtmek için, o şeyin yokluğunu belirtmek için de lait. Il n'y a pas de lait dans le frigo. Buzdolabında süt yok demek için bu şekilde de kullanılıyor. Başka bir örnek, un autre exemple. Il n'y a pas d'ordinateur dans ma chambre. Il n'y a pas d'ordinateur dans ma chambre. Burada da O'ya rastladığı için, O harfine rastladığı için, sesli harf O'ya rastladığı için D apostrof, D kesme işareti kullanılıyor burada. Il n'y a pas d'ordinateur dans ma chambre. Odamda bilgisayar yok. Bu şekilde kullanılıyor. Continuons notre leçon. Dersimize devam edelim. Est-ce que ile başlayan soru kalıpları. Est-ce que ile başlayan. Şimdi est-ce que'deki e düşüyor. Est-ce qu'il y a biçiminde yazılıyor. Est-ce qu'il y a. E düşüyor. Apostrof konuyor. Kesme işareti. Est-ce qu'il y a biçiminde, est-ce qu'il y a biçiminde yazılıyor. Est-ce qu'il y a une télévision dans ta chambre? Est-ce qu'il y a? Çünkü sesli harfe rastlıyor burada. Sesli harfe rastladığı için E düşüyor. Kö'deki E düşüyor. Örnek, est-ce qu'il y a une télévision dans ta chambre? Répétez, tekrar, tekrar edin. Est-ce qu'il y a une télévision dans ta chambre? Odanda televizyon var mı? Odanda televizyon var mı? Est-ce qu'il y a une télévision dans ta chambre? Odanda, dans ta chambre. Eylem IA ile özne il yer değiştirir ve aralarında her zaman T getirilir. Yani y a-t-il T getiriliyor. T getiriliyor. Y a-t-il un ascenseur dans votre immeuble? Mesela. Y a-t-il un ascenseur dans votre immeuble? Apartmanınızda asansör var mı? Başka bir örnek. Y a-t-il, yine T getiriliyor burada görüyorsunuz. Başka bir form bu soru sormak için. Y a-t-il des fleurs dans votre jardin? Y a-t-il des fleurs dans votre jardin? Bahçenizde çiçek var mı?
Y a-t-il des fleurs dans votre jardin? Bu şekilde kullanılıyor. T getiriliyor. Passé composé formunda, geçmiş zamanında nasıl kullanılıyor il y a? Il y a eu yazılıyor. Il y a eu. Oldu demek için. Il y a eu. Örnek, exemple, hier, il y a eu un séisme dans mon village. Hier, il y a eu un séisme dans mon village. Séisme deprem demek. Dans mon village, köyümde. Hier, il y a eu un séisme dans mon village. Dün, hier, dün köyümde bir deprem oldu. Répétez. Hier, il y a eu un séisme dans mon village. Bu şekilde geçmiş zaman bu şekilde kullanılıyor. Passé composé yani. Başka bir zaman örneği passé récent, yakın geçmiş zaman. Passé récent diyorlar Fransızlar. Yakın geçmiş zaman nasıl kullanılıyor? Il y a. Yani il vient d'y avoir kullanılıyor. Il vient d'y avoir. Biraz önce oldu yani. Yakın geçmiş zaman. Biraz önce oldu demek. Il vient d'y avoir un accident sous le pont. Répétez. Il vient d'y avoir un accident sous le pont. Köprünün altında biraz önce kaza oldu. Accident, kaza demek. Sous le pont, köprünün altında. Répétez. Il vient d'y avoir un accident sous le pont. Bu il vient d'y avoir biraz önce oldu demek. Un accident sous le pont. Köprünün altında biraz önce kaza oldu. À bientôt. Görüşmek üzere. À la prochaine vidéo. À bientôt. Hoşça kalın.